Şimdi canlı yayında sizi 20 Nisan 571 tarihinin iklimine götürmeye çalışacağım. Neden? Çünkü bugün Peygamber Aleyhisselam'ın dünyaya teşrif ettiği gün olarak bahsettiğimiz gün. Hemen şuradan Mekke yazalım ve bizi şöyle teknik imkanlar içerisinde Mekke'ye doğru götürsün. Sizler YouTube Adnan Şensoy kanalına abone olarak, videoları beğen yaparak iştirakinizi çoğaltırsanız bu ve benzer anlamda daha çok çalışma yaparız. İşte bu gördüğünüz yer Mekke. Şu anda Mekke Vadisi'ndeyiz. Bakayım bu arada görünüyor mu? Ben şu anda biraz kendimi hafif kenara çekersem sanırım görebileceksiniz. Evet. Çektim şu anda kendimi biraz kenara. Şu anda gördüğünüz yer Mekke-i Mükerreme. Şu gördüğünüz alan komple Mescidi Haram. Mescidi Haram nedir? Kabe'nin etrafındaki ibadet mahalline, mescide, Mescidi Haram, kutsal mescit diyoruz. Ben engel oluyor muyum görüntüde bu arada? Yok, olmuyormuşum, güzel görüyorsunuz. Şu görmüş olduğunuz alan Kutsal Bekke Vadisi. Şu çevredeki dağlar İncil'de bahsedilen Faran Dağları ya da Tevrat'ın Tekvin bölümünde bahsedildiği üzere Hz. İbrahim'in Hacer'le İsmail'i getirmiş olduğu Biru, işte Revha ya da Reyha diyor orada. Biz Zemzem dediğimiz noktanın olduğu yer. Burası Kabe-i Muazzama. Şurası Safa Tepesi, burası Merve Tepesi. O hocam seminer havasına döndü. Tabii canım, siz kahvenizi orada güzel güzel içerken ya da çayınızı götürürken, sizin dışarıda da şarıl şarıl İstanbul'da rüzgar eserken küçük bir yolculuk yapacağız. Şimdi burada gördüğünüz şu da Ebu Kubeys Dağı. Ebu Kubeys Dağı İslam tarihinde çok duyduğunuz dağlardan. Arkadaki şurada Kuaykan Dağı, şuradaki Ecyad Sıra Dağları, buradaki Cebeli Ömer dediğimiz dağ, şuradaki Cebeli Kabe Dağı. Bu kadar isimlere şu anda ihtiyacımız yok. İhtiyacımız olan yer şurası. Hocam orada ne var? Burası Handema Dağı. Bu arada yorumlarınıza yazın. Hocam videoda sorun var ya da videoda sorun yok diye. Neticede canlı yayın yapıyoruz dünyanın her yerindeki kardeşlerimize. Ona göre devam edeyim. Bir sıkıntı yok hocam, görüntü donmuyor, ses iyi diye yazarsanız ona göre ben de sürdüreyim. Değil mi değerli dostlar? Evet, görüntüyü kaybetmeyelim. Evet, geldik tekrardan Mekke'ye. Şimdi burada şu Handema Dağı'nın eteklerinde bir ev var. Bakın burası Merve Tepesi. Şöyle burası Merve Tepesi. Şurada bir ev var. Gördünüz mü?
Gördünüz, gördünüz. Benden daha iyi gördünüz. Ben gözlüğü çıkarınca önümü zor görüyorum. Siz gördünüz ama değil mi? Şimdi bu görmüş olduğunuz evin olduğu yer, bu ev değil. Şimdi biliyorsunuz sosyal medyada ulema çoktur, evliya çoktur, lider çoktur. Yani herkes son Mohikan'dır, herkes son samuraydır ya da herkes asrın müceddididir falan. Biz onlarla yarışamayız. Zaten öyle bir hevesimiz de yok. Din nettir. Maide suresi 3. ayetle tamamlanmıştır. Peygamber dini tamamlanmış bir şekilde tebliğ etmiştir. Veda haccında buyurmuştur. Eklenen ve çıkarılan bir şeye gerek yok. Bazı teferruatlardaki izahatlar icap ediyor. Ümmetin icma ve kıyas noktasında bunu da ortaya koyduğu temel doktrinler var. Biz onlara girmiyoruz. Burası hani paylaşıyorlar işte dün bir resim geldi. Hocam burası peygamberimizin kabriymiş, bize niye göstermediler? İşte altınlar var, elmaslar var, kitaplar var. Ya orası İran'da, Şiraz'da bir tane müzede yapılmış olan bir maket yani. Ya da yıllarca Mevlana Celaleddin Rumi'nin Konya'daki türbesinin peygamberin kabri olarak anlatılması gibi. Bunlar lüzumsuz iştigal ettirilen konu ya da Kabe'nin üzerine kuş konmaz. Hayır konar. Kabe'nin üzerine kuş uçmaz. Hayır uçar. Kabe'de şu olmaz, Kabe'de bu olmaz. Yani işin ilmi ya da tecrübe ile alakalı gözlemlenmiş olanlarından ayrı bir algı daha çok beğenebiliyor. Mesela Kabe'nin üzerine inen melek, şok, flash, ışık ver. Şuradan bizim Ercan abinin böyle replikleri olurdu biliyor musunuz? İzliyor mu bilmiyorum da yatmıyorsa eğer. Böyle flash, şok. Niye? Kabe'nin üzerine inen melek. Likelayın, paylaşın, 1 milyon. Ya böyle bir şey yok. Konuyu toparlayalım. İşte bu görmüş olduğunuz yer, şu işaretlediğim nokta, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin, efendime söyleyeyim, 20 Nisan genel kabul ettiğimiz meşhur görüşe göre, yoksa 8 Haziran ayında, 16 Haziran ya da 8 Haziran 569 olduğu söyleniyor. Biz onları geçelim. Dediğimiz gibi biz ihtilaflardan uzak duracağız. Genel tercih edilen görüşü ortaya koyacağız. 20 Nisan 571 yılında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın dünyaya gelmiş olduğu evin olduğu yer Ebu Talip Mahallesi, Handeme Dağı'nın altı, burası Merve Tepesi. İşte Peygamber Aleyhisselam'ın babacığı ve anneciğinin evleri burasıydı. Efendimizin babası Abdullah ve annesi Amine evlendi. Babası ticaret için Şam yoluna gitti. Dönüşte hastalanıp Medine'de vefat etti. Medine'deki yerini de eski videolarımda gösteriyorum. İzlemek, merak eden izleyebilir. Amine annemiz dul kaldı genç yaşta. Efendimiz'e hamileydi. Efendimiz babasız doğdu. Doğar doğmaz onu Taif bölgesi, Taif bölgesi de arka tarafta. O kadar detaya girmeye gerek var mı? Yok, asıl olana odaklanmak istiyorum ama gözünüzde canlansın. İşte burası Mekke, işte şu alan Taif. Taif'in olduğu yere gitti. 4 yaşında süt anneden geldi. Efendimiz Aleyhisselam anneciğiyle beraber Medine'ye gitti. Medine'de kuzeyde, şu bölgede. Medine'de Annesi hastalandı, dönüşte 6 yaşındayken de annesini kaybetti vesaire. Bugün biz doğduğu güne odaklanacağız. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam 20 Nisan 571 yılında işte şu noktada doğduğunda diye başlayıp birçok rivayetlerde sıhhati tartışılır, olayı tartışılır. Hiçbirine girmiyoruz, hiçbirine bakmıyoruz. Pek de önemsemiyoruz. Neden? Yani rivayetlerin doğruluğunu kabul etmiş olsak, hani İran'daki Sasani sütunları yıkılmış olsa, Save Nehri kurusa ya da Mehmet Emin Ay Hoca'nın çocukken çok dinlediğimiz eserindeki gibi arşın kubbelerine adı nurla yazılan, ismi semada Ahmet, yerde Muhammed olan. Daha fazla söylemeyeyim, yoksa Miyot hemen telif koyuyor videoya. Bestecilerin hakkını korumak için. Sava Nehri kurudu, işte 1000 yıldır sönmeyen ateş söndü. Bütün bunları önemsemiyorum. Neden önemsemiyorum? Bunlarla vaktimizi çok fazla odaklanmamıza gerek yok. Çünkü hiçbir kimse, yani bizim bildiğimiz, mesela ilk iman edenlerden Hatice annemiz, sen doğduğun zaman böyle olağanüstü haller olmuştu, o yüzden ben iman edeceğim sana dediğini bilmiyoruz. Yani şu kitaplıkta İbn Sa'd'ın Tabakatı, İbn İshak'ın Siresi, İbn Abdülber'in İstabı, daha birçok eser var burada. Bilgisayarda arşivler var. Okumadım. Okuduğunu söyleyen varsa bize göndersin. Yine ilk iman eden hür erkeklerden Hz.ebubekir, sen doğduğun zaman efendime söyleyeyim sütunlar yıkılmıştı, yıldızlar kaymıştı, bu sebepten sana iman ediyorum dediğini bilmiyoruz. Ya da evlatlığı Zeyd'in sen doğduğun zaman anlatıyorlar işte insanlar, efendime söyleyeyim Kabe'nin içindeki putlar secde etmiş, o yüzden sana iman ediyorum dediğini bilmiyoruz. Ya da Hazreti Ali Efendimiz sana amcan dahil, amcalarım dahil, halalarım dahil, babam dahil iman etmiyor. Ben sana niye iman ediyorum biliyor musun? Niye? Sen doğduğun zaman efendime söyleyeyim işte daha birçok şey anlatılıyor rivayetlerde biliyorsunuz. Sönmeyen ateş söndü, kuru olan yer doldu, dolu olan yer kuru oldu vesaire gibi kavramlar. Onların hepsini iman ettiren bir şey vardı. Şurada doğmuş olan Peygamber Aleyhisselam'ın doğduğu zaman olduğunu söylediğimiz, olmuş olsun ya da olmasın, biz onlara girmiyoruz. Biz itidal ve orta yol üzerine konuşacağız dedik ya. Olmuş olsun ya da olmasın. Hiçbir sahabenin sırf o günler sebebiyle ona iman ettiğiyle alakalı bir rivayet bilmiyoruz. Ya da Mekkeli müşriklerin bu peygamber Muhammed aslında peygamber. Yani biz ona kibrimizden iman etmiyoruz ama aslında peygamber. Nereden biliyorsun? Çünkü o doğduğu gün bunlar bunlar olmuştu dedikleriyle alakalı bir rivayet bilmiyoruz ama biliyor musunuz aslında peygamber niye? O hiç yalan söylemedi.
Ona geldiği söylenen Kuran muhteşem bir belagat, muhteşem bir fesahat. İcazıl Kuran. Her bir kelimesinde dil edebiyatı anlamında, dil bilginleri anlamında şairleri bile mest edecek muhteşem bir düzen, coğrafya bilginlerini kendine hayran bırakacak muhteşem bilgiler, tarihçileri hayran bırakacak muhteşem doğruluklar, gayıpla alakalı astronomi ya da astrolojiyle ilgilenenleri heyecanlandıran uzay ve atmosfer bilgileri, tıp alanında çalışanların, biyologların ya da fizyoloji ile uğraşanların hayranlıkla mest olacakları bilgilerin bulunduğu bir kitap ve o da bu kitaba göre yaşıyor. Yani biz ona mal veriyoruz, bu davadan vazgeç diyoruz, vazgeçmiyor. İstediğin kadar genç güzel kızla evlendirelim seni diyoruz ya. Var mı bundan ötesi? İstemiyor. Aramızda seni kral yapalım diyoruz. Gene cevap vermiyor demeleri sebebiyle miydi? Ne diyorsunuz? Bizim Karadenizlerin dediği gibi ne diyorsunuz? İşte hasreten değerli dostlar, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın 20 Nisan 571 yılında tercih ettiğimiz görüşe göre dünyaya teşrifleri bizim için bir huşu, bir bayram, mutluluktur. Ancak ve asıl olan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın can düşmanlarını bile kendine mest ettiren şuradan içeri girerken sergilemiş olduğu duruş. Değil mi? Mesela şurada Hazreti Hatice annemizle evlendikten sonra şurada yaşıyor. Benim Hazreti Muhammed'in Hicaz haritam var. Ücretsiz. Biz ücretsiz olarak gücümüz yettiği kadar sunuyoruz her şeyi. Siz okumak isteyin yeter ki bakın burada. Hakem ile Bulası, Efendimizin yaşadığı evin olduğu yerler. Ben bunları hep işaretlemiştim. Kaynaklarını da haritalarla beraber koymuştum. İstediğiniz zaman inceleyebilirsiniz. Şimdi bunu kapatayım. Bir kısa dipnot bilgisi verdim. Burada yaşıyor. Kabe 605 yılında yeniden inşa edilecek. Yeniden inşa edildiği zaman her aile biz yapacağız bunu diyor. Bir gurur, kibir mevzusu. Hani kim kesecek kurdeleyi? Bugün bile var ya, kesilmiş kurdeleyi işte bilmem ne yetkilisi bir daha kesmeye kalkıyor. Ya da cenaze namazı var. Fotoğraf çektirmek için bilmem ne kişi erkeklerin önünde cenazenin yanına geçiyor yani. Anlatabildim mi? Yani bir poza girmek, bir kadraja girmek ne kadar ilginç bir şey değil mi? Ya da sadece bu bizim ülkemize mahsus değil. Bir NATO toplantısına, bir Birleşmiş Milletler, bir G8 zirvesindeki liderler resmine bakın. Herkes böyle bir boy uzatıyor falan. Böyle bir dönemin Mekke'de olduğunu düşünün. Mekke bir köy değil. Mekke bir merkezi şehir noktasında. Badiye'de yaşayanlara bedevi deniliyor zaten. Şuradan kavga ve kargaşa var. Hacer-ül Esved taşını köşeye kim koyacak? Meşhurdur. Kısa geçiyorum hep anlattığımız için ama önemli bir nokta. Hep anlatıyoruz, anlamıyoruz. Anlamamız için daha çok anlatmamız lazım. Diyor ki içlerinden en yaşlıları Velid bin Mughire ismi daha çok öne çıkıyor. Diyor ki Beni Haşim tarafından, buralar açık bölgeler o zaman. Eski resmini de göstereyim de şimdi vakit kaybetmeyeyim.
Şuradan görmüş olduğunuz noktadan kim girerse o hakemlik yapsın diyor. Peygamber aleyhisselam tevafuken oradan hanesinden çıkmış hareme doğru gelirken seviniyorlar. Niye? Doğduğu gün olağanüstü haller olan Muhammed geldi. Kesin işimiz çözülecek değil. Sevinmelerinin sebebi El-Emin Muhammed geldi. O çözer işimizi diyorlar. Dikkat buyurunuz. Dikkat buyurunuz. Dikkat buyurunuz. El-Emin geldi, işimiz çözülecek diyorlar. Ve El-Emin çözüyor işlerini. <laughs> Ahlakı muhteşem bir kul, kulluğu muhteşem bir Resul olan evvelkilerin ve sonrakilerin kıymetlisi Resulullah Aleyhisselam çözüyor, onları dinliyor, akrabalarını kayırmıyor, arkadaşlarını torpil geçmiyor, ridasını yere koyuyor, cübbesinin üzerine Hacer-ül Esved'i koydurup kenara koyduruyor. Daha bu tabloda beraber umreye ve hacca gittiklerimiz bilirler. Saatlerce buraları sokak sokak gezer ve yaşadığımız olayları anlatırız. Neden hocam peki burayı gösterdin? Peygamber Aleyhisselam'ın nüfus bilgilerine, yemek yiyiş tarzına, giyiniş tarzına, yani o gün kendine mahsus bir moda değil. Hani bilsek ki normalde Mekkeli müşrikler şu giysiyi giymiyordu da Peygamberimiz sadece giyiyordu. Ona mahsus bir İslami kisve ya da ona mahsus bir İslami oturuş denilebilir ama zaten yaşadığı toplumdan ayrı bir insan değil. Aykırı bir insan değil. Onların yaptıklarını yapan, hatta kendisinin temel akidesine ters düşmedikçe de aynısını yapan. Mesela dün akşam yine kitapla alakalı hadisleri kurcalıyordum. Buhari, Müslim, Tirmizi açmıştım karşılıklı incelerken. Cahiliye döneminde de Muharrem orucunu tutuyor. Mekkeli müşrikler tuttuğu gibi. Medine'ye geçtiğinde de bakıyor ki ehli kitap tutuyor. Orada da tutmaya devam ediyor. Ta ki Ramazan'da oruç hicretin 15 ya da 18. aylarında emredilinceye kadar. İşte hayatın merkezinde olan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın gündemimize almamız gereken bir kavramı var. Onu ön almak için dedim. Size haritayla alakalı not bu kadar yeter. Dün de Hatice annemizin biliyorsunuz anlatmıştım. Burası da Mualla Kabristanı. Onu da değinelim değil mi? Hocam sen de bir konuştun mu kafayı böyle 1 milyon yapıyorsun. Bir milyoncu gibi. Bir sağ bir sol bir ön ama bu yani meyvemiz bu, menümüz bu. Olması gereken hayat. Mesela bugün devlet başkanımız, sağlık bakanımız vesaire bir Başakşehir'de bir hastane açılışında bir ventilatör dediler herhalde, yanlış hatırlamıyorsam, solunum cihazı üretiminden bahsettiler. O solunum cihazı bu virüslü dönemlerde nasıl hayati bir önemse ruhumuzun da şu hadiselerle o ventilatör gibi oksijen almaya çok ihtiyacı var. O yüzden evet dostlar, Ramazan'a 3 gün 4 gün kaldı. Sizin her birinize, yorum yazan herkese salavat vereceğim. İlk yazana 1500, ikinci 3000 denilecek.
durumda değil. Bu büyük bir bereket ve hayırdır. Allah Resulü'nün tavsiyesidir. Sevmek anmaktan geçer, anmak sevmeye götürür. Anıp seversen tabi olmaya götürür. Ama topyekün buna değil, anmakla beraber anlamaya da muhtaç olduğumuzu unutmamamız gerekiyor. Onun ahlakı, erdemi. Bugün hala sana bana bakıp Müslüman olan kaç kişi var? Ama onun İslam tarihinde yaşamış olduğu hayatını dinleyip de vay be, Müslümanlar ne alaka, Muhammed peygamber ne alaka dedirttirip iman ettiren bir peygamberden bahsediyoruz. Ya da öyle bir muhteşem Kuran ki biz onu telaffuz ederken kimin sesi daha çok çıkacak? Ya eyyühellezîne âmenû zkurû ni'metallah İlâ ahiril aya gibi ya da Ya eyyühellezîne âmenû İzâ nudiye lissalâti min yevmil cum'a İlâ ahiril aya. Yani telaffuzun, kıraatin, yani anlayıp hayata geçirmenin önünde bir algı oluşturduğu bir süreçte 20 Nisan'da biz doğamayız. Yuvamızda İslam'ı, hakkı yaşayamayız. İşimizde bereketi yaşayamayız. Elbet ölüp gideceğimiz bu dünyada huzuru elde edemeyiz. Efendimiz burada doğmuş, Hatice annemiz de şurada yaşamış. Hatice annemiz vefat ettiğinde şuradaki mualla kabristanı burası, Hatice annemizin kabri şurası, işte şu gördüğünüz yer, şu çevrili yer var ya, burası eskiden resimleri vardı. Şu Hatice annemiz, alttaki de Efendimizin evlatları, erkek evlatları Kasım vesaire. Onun yaşamış olduğu mübarek yuvayı icra edemeyiz. O zaman ne yapmamız lazım? O zaman ne yapmamız lazım? Ben konuşurken bol bol salavat siz okumaya devam edin. Bol bol salavat okuyalım. Diyorlar ki ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellemu teslima. Ey iman edenler, siz de peygambere salat ve selam getirin. Rivayette diyorlar ki ya Resulallah biz sana nasıl salavat getiririz? Allah Resulü aleyhissalatü vesselam diyor ki Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid dualarını öğretiyor. Namazda okuduğumuz salavatlar olduğu için en güzelleri bunlar. Siz de okuyabilirsiniz diyelim ve Efendimizin doğumunda biz de bir doğuş yaşayabilmek adına, doğumu idrak edebilmek adına, doğumla doğabilmek adına işin hakkaniyetini elde edebilmek namına gündemimize bir şey alalım. Ne